Bir Valley. Hile Lox.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Rainlox ve bugün sizinle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi tam 22 tane altın deste alacağız. Mustafa Yiğit kardeşimin hesabındayım. Hadi bunların alımlarına başlayalım ve açılımlarına başlayalım. 10 taneyi aldım, seçtim. 12.000 kaldı. Bir 10 tane daha alıyorum ve bunu 22'ye tamamlıyorum. Tüm paramızla altın deste aldık. Şimdi bu altın deste açılımlarına başlayalım. Bir tane de gümüş varmış. Onu da burada hemen açalım. Bakalım gümüşten çıkacak mı bir şey? Çıkmadı. Baş çıktı. <laughs> Hemen diğer şeylere bakalım şimdi. Sunucu 26 benim uğurlu sunucum değil. Uğurlu sunucu 12 arkadaşlar. Hadi bakalım 12'de uğurlu sunucumuzda ilk deste açılımıyla başlayalım. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi. Bir efsane. İlk açılış efsaneyle yes be! İşte olay budur abi. Abi olay budur. Dakika bir gol bir AWP'ye Vendetta kardeşim hayırlı olsun. Vay be. Çok güzel. Çok güzel. Yani şu an bütün zararları karşıladık bence. Yani daha şimdiden kapatıp çıksak bunlardan hiçbir şey çıkmasa <laughs> zararları karşılarız diye düşünüyorum. Evet. Şöyle yapalım. Full seyrek. Hadi bakalım abi. Bir efsane daha. Bir efsane daha geldi, evet. M21 ne lan? <laughs> İlk defa diyor. Harbi ne lan bu? Yeni mi geldi lan? Ne oldu bu? Keskin nişancı diye biliyorum ben bunu ama. Neyse hadi açılışa devam edelim bari. Evet, full seyrek. Şöyle. Bir efsane daha bak. Bayağı efsane geliyor ha. Oo! Affetmiyor, affetmiyor. AWP Vendetta. Buna da yıldırım desen süper oldu arkadaşlar. Çok güzel bir açılış oldu. Şimdiden vallahi çok güzel gidiyoruz. Şöyle yapalım, açalım bakalım. Efsaneler havada uçuştu. <laughs> Evet, M6'ya böyle bir kanuni geldi ama evet. Son bir tane daha açıyorum burada. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Hemen sunucu değiştirelim. Bizim diğer uğurlu sunucumuz da 13. Girer mi? Girer mi? Gir, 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 gir. Bekletme be kardeşim be. Bekletme be. İnsanlar burada bizi izliyor. Bekletme be. İnsanlar izliyor bizi. İnsanlar. Tüh, yazıklar olsun be. Halen bekletiyor ya. Ulan madem bu hatayı vereceksin, niye bekletiyorsun?
Evet, 32 ile devam edelim. 32 de benim uğurlu sunucularımdan bir tanesidir. Kullana tıkladık.
User joined your channel.
Batu.
La videodayım, çık la.
Bana ne?
La videodayım, çık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İzleyicilerimize duyuru yapmaya geldim kardeşim.
Evet canım.
Eko'yu sattım. Yeni sahibine hayırlı olsun.
Evet. Hayırlı olsun diyelim biz de buradan. Ben de altın deste açıyordum ya. Evet. Açtım bir tane daha. Evet. Bundan da başlık. Çok güzel gidiyoruz ha. AUGA 3 optik lazer kırmızı. Bu da güzeldir. AWP Vendetta çıkardım. KTK'da bir horoz desen çıkar. Horoz değil ya, o yıldırım desenden çıkardım. Bir tane de ismini cismini bilmediğim M21 silahına çıkardım bir şey.
Kendi çarını mı? Taramadı kanka, şey gibi Dragunov'un çakması.
He. Hadi bakalım. 32 uğurlu biliyordum ama
Baş. 32 baş.
yok ya, 32'den çıkmıyor bir şey. O yüzden hemen gidelim.
Klan 2'ye gir.
Klan 2 mi?
Aha.
Evet, son 8 tane deste açılımıyla devam ediyoruz
User joined your
Hüseyin.
arkadaşlar.
channel.
Efendim abi.
Ne yapıyorsunuz bugün?
Video çekiyoruz abi.
Evet. Keşke TS'yi açık unutmasaydım.
<laughs>
<laughs>
Abi ne olmuş da videonda benim de sesim çıktıysa?
Can abi klan başkanımız gelmiş ya buraya.
Sıkıntı yok.
Ayıp ya bak bak.
Harbi ya.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda tekrar sizlerle. Hadi ben aşağıdayım böyle.
<laughs> Görüşürüz abi.
Evet. Bir kanal da sana açalım abi. <laughs> Oo.
Benim kanalım var ya.
User left your channel.
Adam taktı gitti, görüyor musun? Evet beyler, devam ediyoruz.
Oğlum video odasına girsene sen.
He? Oğlum orada şifre var, çekemiyorum ben.
Video odasına girsene, şifreli ya. Kanka şifre bak.
Dur, videomu mahvediyorsun, ağzına vurayım seni. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sunucu 22'de siz geldiğinizden beri bir şey çıkmıyor ya.
Bir şey.
Allah kahretsin ya, bu nedir ya?
Bak Klan 2'ye gir, kesin efsane.
Evet arkadaşlar, bunlar işte bahtsızlıklar, görüyorsunuz. Bir efsane, hadi abi. Normal. Çok çıkmasa da olurmuş yani. Evet, son iki tane destemiz kaldı. Onlarla da devam edelim. MPT76'ya Elit çıktı.
Rainlox bir wallet'tir. Hirelox.
Evet kardeşim. Son deste açılımıyla şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım son destemizden ne çıkacak? Evet hadi abi bir efsane çıkmadı ya.
Baş.
Çıkmadı, çıkmadı. Evet bu şeylerde ne çıkarmışız? Hemen onlara bakalım. Kartlarıma geldim. Evet. KTK Yıldırım desen ama bundan iki tane olmuş. Bir tane varmış zaten. AWP'ye Vendetta çıkardık bu açılışta. M21'e bir Vendetta daha çıkardık. MPT-76'ya ise bir şey çıkarmıştık ama fazladan gelmiş o galiba. Aynen bir tane de optik varmış. Bir tane biz taktik çıkardık. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Abone, abone. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum yazabilirsiniz. Şu videoyu çek, şunu çek, şunu çek diye. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Batu.